Rahat bir pozisyonda olduğundan emin ol. Oturarak, uzanarak, her şekilde olabilir. Sadece o pozisyonda olmak için efor harcamadan orada olman lazım. Rahat oturabileceğin, rahat uzanabileceğin bir pozisyonda olduğundan emin ol. Yavaşça gözlerini kapat. Dikkatini nazikçe nefeslerine getir. Aldığın her nefes bir çiçek kokluyormuşsun gibi burnundan içeriye alıp bir mumu üflüyormuş gibi ağzından nefesi boşalt. Bir tane daha nefes al. Bu sefer mumu üfle ama onu söndürmeden. Mumla oynuyorsun. Bir derin nefes daha alıp tekrar nefesini boşaltırken tüm gerginliğini verdiğin nefesle dışarıya veriyorsun. Şu anda sadece sen varsın, bu an var ve güvendesin. Şimdi zihninde sana huzur ve mutlak güven veren bir yer hayal etmeni istiyorum. Burası yemyeşil bir orman olabilir, sakin bir kumsal ya da en sevdiğin, güvende hissettiğin bir oda. Bu yerin her detayını zihninde canlandır. Ayaklarının altındaki yumuşak toprağı veya ılık kumu hisset. Etrafındaki sesleri duy. Belki hafif bir rüzgarın fısıltısı, belki de uzaktan gelen dalga sesleri.
Burası senin kişisel sığınağın. Burada sana hiçbir şey zarar veremez. Bu güven hissinin tüm bedenini sıcacık bir battaniye gibi sarmasına izin ver. Bu tam ve derin güven hissinin içindeyken geçmişteki o anı hatırladığını ortaya çıkan hisleri nazikçe fark et. Belki kalbinde bir hızlanma, belki nefesteki bir daralma. Bunları yargılamadan sadece bir gözlemci olarak izle. Onlar sadece geçmişten gelen birer yankı. Şimdi o hislere içinden söyle de seni görüyorum, varlığını kabul ediyorum ama şu an güvendeyim. Şimdi bu güvenli alanda senden oldukça uzakta, belki bir çitin arkasında ya da bir ağacın gölgesinde çok küçük ve sakin bir hayvan hayal et. Onu sadece uzaktan izliyorsun. Aranızda güvenli bir mesafe var. Nefes alıp vermeye devam et. Sakin ve derin. Onun ne kadar sakin olduğunu, kendi dünyasında ne kadar huzurlu olduğunu fark et. Unutma, kontrol tamamen sende. Dilediğin an gözlerini açabilirsin. Şimdi kalbinin tam ortasından o uzaktaki hayvana doğru sevgi dolu pembe bir ışık gönderdiğini hayal et.
Bu ışık güvendesin ve ben de güvendeyim mesajını taşıyor. Bu gezegeni paylaştığınız için o canla bu düşüncenin içini nasıl ısıttığını hisset. Şimdi o şefkati geçmişteki o küçük çocuğa, yani kendine yönlendir. O korkmuş halini gözünün önüne getir ve ona sımsıkı kucakla. Ona şöyle de: artık güvendesin, ben yanındayım. O sadece bir andı ve geçti. Küçük çocuk rahatladığını ve güvende hissettiğini hayal et. Ben güvendeyim. Dikkatini tekrar nefesine getir. Hayalindeki her şeyin yavaşça kaybolduğunu ve senin güvenli alanındaki o huzurlu ve güçlü halinle kaldığını imgele. Aldığın her nefesle bu gücü ve sakinliği içine çek. Sen güçlüsün ve kendi duygularını şefkatle yönetebilirsin. Geçmiş bugünü yönetmek zorunda değil. Derin bir nefesle yavaşça odağını beden farkındalığına getir. Bileklerini, ayak topuklarını, burnunu, gözlerini, bedenini hisset. Oturduğun veya uzandığın yerin farkına var. Bulunduğun odanın farkına var. Tekrar dünyaya hoş geldin.
Dilediğin zaman nazikçe gözlerini de açabilirsin. Kendinden teşekkür et. Ben de senden teşekkür ederim. Bu yolculuğa adım attığın ve bana güvendiğin için.